Merhaba arkadaşım, ben Sinan Altıntaş ve bu videoda sana net bir şekilde neden başarılı olamadığını açıklamak istiyorum. Çünkü birçok insan bu konuyla ilgili çok şey denediğini ve bir türlü başarılı olamadığını söylüyor. Dolayısıyla ben sana bunun asıl nedenini açıklayacağım. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izle. Özellikle kariyer sahibi, başarılı bir kariyer sahibi bir insan, girişimci, danışman, koç, uzman, yönetici gibi bir iş yapıyorsan veya Avrupa'da yaşayan bir Türksen, çünkü özellikle senin hayatına çok hitap edecek bilgiler vereceğim. Özellikle sen bu videoyu sonuna kadar izle. Şimdi sevgili arkadaşım, başarılı olamıyorum bu konuyla ilgili. Neden diye soruyor birçok arkadaş. Sebebi de şu. <clears throat> Mesela diyelim ki internete giriyor ve internet üzerinden eski sevgiliyi geri kazanmakla ilgili bir bilgi buluyor. Mesela birisi diyor ki 30 gün iletişimi kes. Bunu yapıyor. Ondan sonra bunu yapıyor. Yaptıktan sonra bakıyor olmuyor. Ondan sonra tekrar internete gidiyor. Bakıyor birisi bir YouTuber daha var. O da başka bir şey söylüyor. İşte eski sevgilini şöyle kazanabilirsin diyor. Ondan sonra onu yapıyor. O da olmuyor. Ondan sonra kendine odaklanıyor, olmuyor. Yani sürekli sağdan soldan bilgi topluyor. Yani ilk gördüğü bilgiyi alıyor, onu olmadı diyor. Ha şimdi buldum diyor. Şimdi doğruyu buldum diyor. İkinci bilgiye gidiyor başka bir yerden. Şimdi doğrusunu buldum diyor. O da olmuyor. Ve sürekli böyle bir dahaki bulduğu bilgiyle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tamam mı? Şimdi buradaki sıkıntı şu. İnsanların burada yaptığı en büyük hata kendine odaklanıp gerçekten işe yarayan şeyleri yapmak yerine hep dışarıdan bulduğu bilgileri kullanarak, ha bak bunda da olmadı, yani bir bahane üreterek bir dahaki bilgiye, bak bunda da olmadı bir dahaki bahaneye, bir dahaki bilgiye geçip sürekli yeni şeyler deniyorlar. Ama başarı dediğimiz olay yeni şeyler denemek değildir her zaman. Başarı dediğimiz olay çalışan şeyleri, gerçekten olan şeyleri sürekli yapmaktır. Sürekli bir şekilde çalışan şeyleri, gerçekten hayatında bir karşılığı olan şeyleri hemen sonuç vermese de sürekli yaptıktan sonra gelir. Sürekli yeni şeyler yapmak şöyle, Başarı gelmeden yeni bir şey. Başarı gelmeden yeni bir şey yapmak sonsuza kadar başarının gelmemesini sağlıyor. Buradaki mevzu bir şeyi bulduktan sonra onu sürekli yapmak. Yani mesela karın kası yapacaksın. Sürekli o kası çalıştırman gerekiyor ki o kas gelişsin. Bir karın kası çalıştırayım ha bugün. 2 gün sonra şunu yapayım, 3 gün sonra bunu yapayım. Yani sürekli daldan dala konmaman gerekiyor. Doğru olanı, yani kendini kazanmayı bizim olayımızda her gün bunu nasıl geliştirebilirim, bunu nasıl daha iyi bir noktaya getirebilirim, buna bakacaksın. Sağdan soldan bir bilgi oradan, bir bilgi oradan. Yani buradaki sıkıntı bu bilgileri alarak kendine bahane üretme imkanı doğuruyorsun. Yani kendini geri kazanmak diye bir şey var. Tamam mı? Bunun dışında kendi duygularınla yüzleşip onunla yeni bir iletişim kurmak. Bunun dışında herhangi bir strateji, taktik falan bunlar bazı yönleriyle doğru olabilir ama senin şu anda tamamen kendine odaklanıp kendi iç dünyanı çeki düzen etmenden başka yolun yok. Bunu yapman gerekiyor. Yani daldan dala atlayarak bir oradan bir taktik, bir oradan bir strateji alarak bu iş olmaz. Kendinde bitiyor. Yani senin kendinin gerçekten onu geri kazandırıcı bir psikolojiye gitmen gerekiyor. En büyük hata böyle daldan dala atlamak. Bunu yaparsan eski sevgiliyi geri kazanamazsın ve başarısız olursun. Önemli olan dediğim gibi onu geri kazandırıcı gerçek bir psikolojiye bürünebilmek. Bu yaklaşım tarzında, bu bilince gidebilmek. Yani asıl sebebi ortaya koymak, onu geri getiren sebebi. Daldan dala atlayarak hiçbir şey başaramazsın sevgili arkadaşım. Lütfen bunu idrak et çünkü başarılı iş hayatında şunu biliyorsun. Her zaman bir iki şey vardır, onlara odaklandığın için başarılı olmuşsundur. Böyle 100 tane işe, 50 tane şey deneyerek, yani baştan bir takım denemeler olabilir ama aslında seni başarıya getiren bir iki şeydir. Konuşma tarzındır, iyi satış yapabiliyorsundur, ne bileyim bazı çok yetenekli yönlerin vardır insanlar tarafından talep edilen. Yani onları sürekli yaptığın anda başarıya ulaşabilirsin. Yani Bruce Lee diye bir karateci var biliyorsun. Bruce Lee demiş ki başarı sürekli bir şey denemek değil, aynı şeyi en mükemmel şekilde yapmakla olur. Yani aynı hareketi en mükemmel, yani aynı hareketi 1000 kere yaptıktan sonra başarılı olabilir ve onu en mükemmelini yaparsan. Ama sen sürekli yeni şeyler deneyince herhangi bir yerde mesela konuda %100 başarılı olamıyorsun. Çünkü sürekli yeni şeyler deneyerek o başarılı olabileceğin şeyi engelliyorsun, blokluyorsun yani. Kendi kendini blokluyorsun. Lütfen bunu yapma. Evet, bunu da söyledikten sonra ücretsiz bir 15 dakikalık görüşme için bu videonun altındaki linki tıkla. Seninle Bu konuyla ilgili kısa bir görüşme yapalım. Benim 30 günlük programa katıl. Başarılı kariyer sahibi bir insan olarak bunu da en yüksek başarıya getir. Çeşitli şeyler deneyerek değil, gerçekten tek şeye, başarıyı getiren tek şeye odaklanarak ve bu yol üzerinden yürüyerek. Çünkü başarının sırrı bu. Evet, bunu da söyledikten sonra ilgine teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben Sinan Altıntaş.